Ama kılçık nasıl yüzdü beklemiyordum burada. Kılçık kötü, biraz kötü. Selam. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben iki tane restoran buldum. Bir tanesi çok düşük puanlı, diğeri ise gayet güzel puanı olan bir yer. Kılçık. Ve bugün o iki restoranta gidiyoruz. O zaman hadi gelin beraber gidelim. İlk gittiğim burası bir Meksikan restoranı. Ve içinde bayağı ürkünç yorumlar var. Evet, restorana giriyoruz şu anda. Gir bakalım önden.
Chicken mı yiyeceksin?
Chicken. Aynen.
Hola.
Şu an siparişimizi verdik ve gelmesini bekliyoruz. Sadece taco söyledik. Çünkü yorumlarda tacoyu çok fazla gömmüşler. Normalde 3 tane taco veriyorlarmış. Ama bugün bir spesiyelleri varmış. Bu yüzden de 5 parça taco aldık. Ve burada tavuk döner de yapıyorlar. Çok enteresan. Küçük bir mekan. Bekliyoruz bakalım yemeklerimiz gelsin.
Ay.
Thank you.
Thank you. Gayet. Okey.
Gayet güzel görünüyor dışından aslında. Limonlara dedikleri gibi bir tanesi, bir kişi limona şey demişti. Solmuş falan. Hiç de solmuş.
Nasıl?
O kadar değil kokusu.
Harbi mi? İyi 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 iyi.
Eliminen dayı, eliminen.
Ne diyorsun bu işe?
İki tane sos geldi yanında. Gayet sıcak geldi. Bu tavuğun da pişmeme ihtimali yok. Çünkü çok ince kesilen, haşlanmış bir tavuk büyük ihtimalle içindeki.
Tiftiklenmiş tavuk oğlum. Buna nasıl pişmemiş diyebilirler Yeşim. Bak.
Evet.
Ha?
Bildiğin tiftiklenmiş bir yoğurt.
Tiftiklenmiş.
Gayet güzel.
Bence okey. 3 falan değil ama. 4'ü var oğlum en kötü. Ama <clears throat> şöyle bir şey var. Sadece bir tane bir şey söyledik. Diğerleri mesela kötü olabilir.
Evet, bir tane söyledik ama yorumlarda takoyu şey yapmışlardı. Kötü demişlerdi. Ama gayet güzel.
Buraya bir arkadaşım geldi daha önce benim. Bize zamanında demişti ki ben oraya gittim, çok kötü, bir daha asla gitmem falan. Kanka gayet güzel. Tek kötü yanı elimle yemek zorunda olmam. Ama takoyu da yemiyorsun.
Döneri neyle yiyor?
Elimle yiyorum. Ama mesela tabakta verebilirler bununla vereceğine.
Niye abi, aynısı? Amerika burası abi, Türkiye mi?
Normalde bir restorana gittiğin zaman tabakta veriyorlar.
Ya burası restoran gibi mi sence yani? Fast food'un bir tık geliştirilmiş hali.
Olsun, güzel. Hadi bir tane daha ye, sonra diğer yere gideceğiz. Başka ne yemeye gideceğiz? Güzel bir restorana tatlı yemeğe.
Ee?
Belki burrito falan yesek ama şöyle bir şey var. Ben normal hayatımda et yemiyorum. Mesela eti kötü olabilir. Eti sen tadına bakmak zorundaydın.
Hı. Sana şöyle söyleyeyim. Tavuğun iyi olduğu yerde et de iyidir. Tavuk daha çabuk bozulur. Ama bu kötüyse et öldürür. Anladın mı?
Acı biraz bu ya.
Önemli olan bunu muhafaza edebilmek. Tavuk zehirleme lan.
Gayet güzel. O zaman puan ver. 10 üzerinden kaç veriyorsun? 3 deyince göstereceğiz.
Abi
Sen de bana göstereceksin.
bak şu tavuk biraz kuru. Buradan keseceğim mesela. Ama sıkıntı yok yani, okey, oradan keseceğim sadece.
Ya bence bir tane kuru çıkması da diğerlerinin şeyini bozmaz.
Üste kalmış, kapağı açık unutmuşlar.
Ama 10 üzerinden puanın kaç?
4.
4 veriyorsun.
Ee,
Ben de 4 veriyorum.
3.2 idi zaten de. 3.2 çok kötü oğlum. Okey yani.
Tuvaletine bakmadık Eren.
Tuvalette bir işimiz yok ya.
Ya ama sonuçta tuvalete girmek isteyen tuvalet ya kirliyse ne yapacaksın? Tuvalete geldim şu an. Bir, kötü, biraz kötü. İnanılmaz. Çok kötü. Hadi şunları okeyleyebilirim ama şunları okeyleyemem ya. Tuvalet. Tuvalet şu an bütün puanı kesti bende. Çok kötü. Lan kapıyı açamıyorum.
Tuvalet çok kötü, çok batık.
3 o zaman.
3.
3.
Bu yere puanımız bizim 3.
3.
Şimdi bir sonraki yere gidiyoruz. Şimdi bir sonraki durağımız da buraya çok yakın. Aynen yürüyerek devam edeceğim. Bir sonraki durağımız neresi? Aha, şuradaki yer. Şurası. Taco gayet güzeldi ama tuvaletten kaybetti. Şimdi de puanı yüksek olan Fransız bakery tarzı bir yere geldik. İçeride full kendileri yapıyorlar bakery'lerini ve kahvelerinin de güzel olduğunu yazmışlar yorumlara. Deneyeceğiz, göreceğiz güzel mi, kötü mü? Hadi gidelim. Gayet güzel tatlıları olan bir yer. Abi çok güzel görünüyor.
Ah, thank you. That's all.
Bir tane bundan, bir tane de şeftalili pasta aldık. Kahvelerimiz de geliyor. Kahve geldi. Kahve gayet güzel görünüyor.
Ben küçükken her hafta babam doğum günümü kutluyordu, biliyor musun? Ciddi diyorum. İyi değil mi?
Gayet güzel bence.
Oğlum manyak.
Kahve tadına bakalım. Burada içtiğim en iyi kahveyi içiyorum şu anda. Gayet güzel.
Kahvecide çalışıyor.
Ve kahvecide çalışmama rağmen en sevdiğim <laughs> şu an bu.
Kovulma.
Çok iyi. Kahve güzel.
Oğlum harika bir şey yesin. Ya bak. Şu mantık çok iyi, biliyor musun? Ye.
Şuna bak. Çok iyi. Abi mükemmel.
Çok güzel oldu. Yıllar sonra yenilen o taco ve şeftalili kek bana çok duygusal anlar yaşattırdı. Özellikle oturarak kahve içmek. Yeşim'in annesi izliyormuş. Küfür edemiyoruz ama duygulandım, çok kötü.
Şimdi bir de lavaboya bakacağım. Eren, sen lavaboya girdin, nasıldı?
Girdim girdim. Çok iyi.
Temiz miydi gerçekten?
Temiz, girmene gerek yok valla.
Tamam, benden önce Eren lavaboya girdiği için ben girmiyorum şu an. Temizmiş. İnandım. İnanmam için, bazı şeylere inanmam için söylenmesi yeterli bence. Şimdi buraya 10 üzerinden puanın kaç?
5. Şey lan pardon, tamam, bokunu çıkarmayalım değil mi?
Oraya 4 verdin. 3 verdik gerçi.
3 verdim.
3 tuvaletin şeyliğinden dolayı 3 verdik. Buraya puanın kaç?
5 5 5 5. Vallahi 5 billahi 5.
Bence de 5 burasının puanı.
Oğlum çok chill bir mekan.
Güzel. Çok güzel. Etrafı da çekeceğim. Etrafı da göstereceğim. Gayet chill ve güzel bir mekan.
Ve ben hiçbir zaman buradan bayat bir ürün yemedim.
Müzik de çok fazla değil.
Hiçbir zaman.
Evet, taze.
Hep taze abi.
Şimdi videoyu kapatıp buna gömülmem lazım. Teşekkürler. Thank you for watching my video.
Ananı sikeyim, kıl çıktı.
Nasıl kıl çıktı?
Ama benim saçımın kılı büyük ihtimalle ya. Benim. Ama
Kıl çıktı şu anda. Şaka gibi ya. Tam da puan verirken bunun çıkması.
açık bir yerde oturuyoruz. Yani kıl bu çıkabilir yani. Anladın mı?
Benim için sıkıntı değil. Ben öyle ay kıl çıktı yemeğimi geri vereyim değilim.
Yani kıl çıkabilir abi, bu şey değil amına koyayım yani, anladın mı?
Ama
Devenin nalı çıkmıyor sonuç olarak. Kıl.
puanın kaç kıl çıkmasının üzerine?
4.8.
<laughs> 4.
Da adaletli olsun diye. Ben 5 veriyorum abi. Ben okeyim.
Kıla okey misin?
Ben kıla okeyim. Ben 5 veriyorum.
Okey.
Çalışıyorsun değil mi? Çalışıyorsun. Mutfaktasın veya salondasın. Burada milyonlarca insan da var. Uçtu geldi kondu. Benden düştü. Veya üstündeki monttan tık diye oraya düştü. Kıl bu yani, anladın mı? Şimdi bak, bunun içinden metal bir parça çıksa, plastik desin. Derim ki abi şimdi bunu da elersin. Süzersin bir şekilde şey yapar. Ama reis kıl bu yani.
Bir şey olmaz. Benim puanım 4.5. Eren'in puanı 4.8. Birazdan da bunu veririz buraya. Öyle. Ama kıl çıkması yüzü beklemiyordum burada. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Devamının gelmesini istiyorsanız abone olmayı unutmayın. Bye.